Evde Topraksız Tarım sayfamdan merhabalar. Sizlere bu videomda daha önce yumurta kaplarına ekmiş olduğum tohumları göstereceğim. Tohumların farklı kaplara yerleştirdim. Daha güzel köklenmesi için. Onları anlatmadan önce yapmış olduğum sistemi en baştan sizlere anlatacağım. Gördüğünüz gibi 4 tane 70'lik 1 metrelik boru kullandım. Bunların üzerine 5 tane delik açtım. 20 ila 25'er santimetre olması gerekiyor. İlk deliği 10 santimetreden açsanız yeterli arkadaşlar. Daha sonrakileri bu şekilde gördüğünüz gibi açabilirsiniz. Bunu açtığım aleti de göstereceğim. Bir saniye. Bu işte arkadaşlar. Bunun yardımıyla şöyle göstereyim. Bunu kullandım. Punch 4 5'e 5 punch derseniz arkadaşlar yapı marketlerden alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu 4 boru için 6 tane dirsek gerekiyor. Şu şekilde ben bunları birbirine geçirdim. Şöyle bir tanesi için de iki dirsek arası ek aparat gerekiyor arkadaşlar. Bunlar da 75'lik dirsek. İki tane de boru kapağı. Bunlar da 75'lik olacak arkadaşlar. Burası için. Biri de bu su çıkışı için. Bu da su girişi için. Buradan direkt hortum takıyorum arkadaşlar. Motordan gelen hortum buraya giriyor. Onu da göstereceğim. Şimdi ben bunları takacağım arkadaşlar. Daha sonra taktıktan sonra sizlere yine anlatacağım. Evet arkadaşlar. Hazırladım ben. Şimdi neden 6 tane dirsek kullanıyoruz ve bu ek parçayı neden kullanıyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şu şekilde buradan kapak giriyor arkadaşlar. Bir buraya dirsek gerekiyor. Bir buraya, buraya ve buraya ve buraya da 2 tane dirsek gerekiyor. Lakin bu sonda şu şekilde kapak girmesi gereken yer buraya geldiği için ters de yapabilirdim aslında ama buradan kapak takacak, kapak takıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi dirsek var. Ondan dolayı burası ters. Ters taraf. Ters tarafı da olduğu için bu dirseği kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Yani 4 tane boru kullanacaksanız bu mecbur. Siz kendiniz artık kaç tane kullanmak isterseniz ona göre denersiniz. Su giriş ve çıkış yerlerini de gösterelim. Bu şekilde buradan akıyor arkadaşlar. Buradan da hortum, motordan gelen su hortum yardımıyla giriyor arkadaşlar. Hortum da takalım. Şu şekilde.
Böyle bir su selesi bizim için yeterli arkadaşlar. 20 wattlık motor aldım ben. 4 boru için gayet uygun. Tabi bunun altına desteklemek için bir şey koyuyoruz. Çünkü hortumumuz kısa kalıyor. Ve motorun itme gücü de anca o şekilde yetiyor zaten. Zaman ayarlayıcı priz almanız gerekiyor arkadaşlar bunun için. Benimki siparişi verildi yolda. Birkaç gün içinde onlar da hazır olacak. O şekilde tam çalışırken videosunu atacağım. Aslında önceki videomda çalıştırmıştım, gördünüz. Şimdi sizlere anlatmak için yapıyorum. Çok basit arkadaşlar. Aldığınız hortumu motora takıyorsunuz. Buradan da tekrar aynı kovanın içine şu şekilde ayarlarsanız suyunuz tekrar oraya gelecek. Sehpa gibi bir şey koyabilirsiniz bu su selesinin altına arkadaşlar. İşinizi görür. A ve B besinlerimiz gelecek. Marul ekimi yapacağımız için. Bir haftaya kadar da, bir hafta 10 gün içerisinde de onlar gelecek. Zaten fidelerimiz henüz olgunlaşmadı. Onların bir 15 günü var arkadaşlar. Şimdi bunu kaldıracağım. Fidelerimize bakacağız biraz da. Evet arkadaşlar, yumurta kaplarındaki fidelerimizi böyle daha derin kaplara boşalttık. Şöyle gösterelim. Ben içine yumurta beyazı kabuğu atıyorum arkadaşlar. Bunlar daha küçük olanlar. Tam olgunlaşmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bazıları çok küçük görünüyor. Köklerini derine gömdüğümüz için bayağı küçük kaldı arkadaşlar. Yoksa bunları ekeli 8-9 gün oldu. Bir ayın sonunda sisteme girmeye hazır olacak arkadaşlar bunlar da. Şimdi son olarak size bir fiyat toplamı yapalım. 4 adet boruyu ve dirsekleri 60 liraya almıştım. Delme işlemini kendim yaptım. Hortumu ve 20'lik su çıkan yerdeki 20'lik dirseği 5 TL'ye aldım arkadaşlar. Motoru 90 TL'ye aldım. Ondan sonra pH ölçer ve EC ölçer aldım. 150 liraya aldım onları.
Tohumlarımıza para vermedik. 1-2 liraya aldık, kendimize ektik gördüğünüz gibi. Yoksa toptan alırsanız çok ucuz aslında arkadaşlar. 360'lı 350'li viyoller var. Tanesini 30 kuruştan alıyorsunuz fidelerin. Hani bu zahmete değmez diyorsunuz. Lakin ben evde toptan ekeceğim bir yer yok şu anda. Ondan dolayı kendim yaptım. Tek 40 tane almaya kalkıştığınızda da tane adetini 41 TL'den satıyorlar arkadaşlar fidenin. Öyle diyeyim yani, 40 tane ekmek istesem 40 lira. Onun için acelemiz de yok. Malzemelerimiz gelene kadar bu şekilde bekleteceğim. Bu iş sabır istiyor arkadaşlar maalesef. Birazcık uğraşmanız gerekiyor. Lakin çok güzel bir iş. Yine sorularınız olursa bana sorabilirsiniz. Instagram adresim yazıyor. YouTube'dan da yazabilirsiniz videomun altına. İyi günler arkadaşlar.